Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar stüdyomdayım ve bir nefes tekniği paylaşmak istiyorum. Daha önceden, daha önceki videolarımda bol bol paylaştığım bir nefes tekniği aslında. Fakat daha detaylı burada anlatmak istedim. Bu sabah bir öğrencimle bir pratik yaparken aslında en çok önerilen nefes tekniği sorulduğunda hangisidir diye bir sohbeti açıldı. Ben de Nadi Shuddhi Pranayam dedim. Yani alternatif burun kanalları nefesi. Bunu, bu videoyu detaylı olarak izleyip sonra kendi pratiğinize bunu öğrendikten sonra dahil edebilirsiniz diye paylaşmak istiyorum bu nefes tekniğini. Öncelikle ne işe yarıyor alternatif burun deliği nefesi? Sağ ve sol burun kanallarıyla çalışıyor oluyoruz. Sağ sol burun kanalları sağ ve sol beyin loblarını enerjik bedende, yani prana akışında dengelediğinde hem o sağ taraf hem sol taraf, yani nedir? Analit, analitik tarafımız ve e, yaratım ve o duygusal tarafımız ya da dişil enerji ve eril enerjinin dengesini sağlıyor. Bunun haricinde benim kendi deneyimim e, parasempatik sinir sistemini e, uyararak devreye soktuğu için, yani bedene, zihne gevşe sinyali verdiği için kıymetli buluyorum. Uyku öncesi uygulayabilirsiniz. Uykusuzluk problemi çekiyorsanız veya yaşamınızda e, huzursuz bir derin değil, huzursuz bir uyku uyuyorsanız, bu zaman zaman da olabilir. Uyumadan önce bu nefes tekniğini öneriyorum. Minimum iki üç dakika, en fazla belki beş dakika uygulayabilirsiniz. Saymak yerine zaman tutmak daha önemli. Çünkü saydığımızda bazen nefesler uzun nefes alıp vermek yerine hızlı oluyor ve o zaman o sayı aslında işe yaramıyor. Yani normalde size bir sayı önerirdim. Fakat bunu hızlı uyguladığınızda kendi kendinize o zaman çok kısa bir süre oluyor ve yetersiz oluyor. Dolayısıyla bir, e, bir e, şey kurup e, bunu e, dakikayla bence sınırlandırmak daha e, e, önemli. Mudrası var. Şimdi sağ elimizi kullanıyor olacağız. Nasika mudra. Nasika mudra nasıl? Şimdi geleneksel olarak şu mudra kullanılıyor. Evet. Baş parmak. Ve burada e, özellikle o serçe parmak ve yüzük parmağı birleştirin. Birleşmiyorsa, şöyle kalıyorsa şöyle yapıp onu birleştirmeye çalışın. Bu mudra. Alternatif bir mudra göstermeyeceğim. Burada tamamen geleneksel olanı bu videoda paylaştığım için.
Sol elimiz Çin mudra, baş ve işaret parmağı birleşiyor. Avuç içi yere doğru dönük olsun. Sağ elimiz Nasika mudra. Şimdi ben burada bir bağdaş kurup oturdum. Bir blok üstüne oturabilirsiniz veya bunu oturduğunuz yerde, sandalyede, koltukta oturarak yapabilirsiniz. Tek kriter omurgayı uzun tutmak. Neden omurgayı uzun tutuyoruz? Çünkü Sushumna Nadi dediğimiz enerji hattı, omurga hattı, enerji kanalı, omurga uzun olduğunda daha güzel çalışıyor ve verimini, yani bütün bu tekniğin verimini daha iyi almış oluyoruz. Çünkü ne dedik? Bu bir enerji, sağ ve sol enerji, prana, yaşam enerjisi dengesi dedik. Bu nedenle önemli. Sırtı bir yere yaslasanız dahi omurgayı uzun tutun. Çalışmanın içerisinde şöyle eğilip büküldüğünüzü hissederseniz tekrar omurgayı uzatın. Şimdi sağ elim Nasika mudrada, sol el Çin mudrada. Sol, sol burun deliğini kapattık. Yani e, yüzük parmağıyla kapattık. Sağdan nefesi alıyoruz. Soldan veriyoruz. Soldan alıyoruz. Sağdan veriyoruz. Sağdan al. Soldan ver. Soldan al. Sağdan ver. Sağ al. Sol ver. Sol al. Sağ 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 ver.
Sağ al, sol ver, sol al, sağ ver, sağ al, sol ver, sol al, sağ ver. Gözlerini kapatıp birkaç tur daha kendi ritminde uygula. Ve yavaşça nefesini sağdan boşaltarak bırak. Ve her iki elin çin mudra. Her iki burun deliğinden nefesini al ve boşalt. Ellerini kalbinin merkezinde buluştur. Avuç içleri birbiriyle temas etsin. Başını kalbine doğru eğ ve kendini, içsel öğretmenin kalbini selamla. Namaste. Şifa olsun. Bu pratiği herhangi bir yoga, asana, duruş pratiği yaptıktan sonra bir videolardan seçip üstüne bu nefesi uygulamanızı da tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla. Teşekkürler.